Aa, Asil Aslan burada kim var bak. Bak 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 kim var burada? Kim var bak burada? Aa, Niloya kalmış orada. Kurtarman gerekiyor. Kurtarman gerekiyor. Evet aç. Aç aç aç. Aç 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 kas kas kas. Niloya kurtardın mı Niloya'yı ya? Evet, Niloya'yı kurtardık. Nereye götürüyorsun Niloya'yı? Denize mi götürüyorsun? Ay. Nerede? Dur dur, Niloya gidiyor. Niloya gidiyor. Getir Niloya'yı. Getir Niloya'yı. Aa, Niloya denizde kalır mı hiç? Aa, kurtar beni diyor bak, kurtar beni. Kaldı denizde. Kaldı kaldı. Ah, kurtar Niloya'yı, kurtar kurtar. Kalmasın denizde. Aa, deniz kızı Barbie var. Onu da çıkartın hemen. Çıkartın. Çıkar çıkar çıkart. Evet. Hadi denize götürün onu da. Evet, Niloya'yı da götürün. Deniz kızı. Neredesin deniz kızı? Kurtardık seni. Oh oh, kurtardık.
Az kalsın ölüyordu.
Aa, deniz kızı nasıl? Denizde yüzmek güzel mi? Aa, çok güzel. Niloya da gelmiş. Bunlar denizde çok güzel yüzüyorlar. Aa, boğuluyor Niloya. Boğuluyor Asil Aslan, kurtar kurtar. Hah, aferin sana ya. Çok korktum ben de. Bak deniz kızı çok güzel yüzüyor.
Balıklara yemek verelim.
Asya yüzdürsene deniz kızını da.
Balıklara yemek verelim.
Yüzdürsene deniz kızını da böyle.
Balıklara yemek verdim.
Evet. Deniz kızı yüzüyor. Deniz kızı yüzüyor, yüzüyor. Evet.
Deniz kızıyla beraber yüzeceğim.
Evet Asya sen de yüz hadi. Ah, Niloya boğuluyor, boğuluyor. Ah Asil Aslan. Niloya'yı boğma sakın. O yüzme bilmiyor herhalde. Ne oldu? Gözüne su mu kaçtı? Niloya'yı getir bakalım hadi. Getir getir.
Ali.
Niloya gidiyor denizde. Evet. Kimse Niloya'yı kurtarmıyor.
Ali.
Evet, Niloya biraz su dök. Kendine bir gelsin. Ha? Aferin. Dök kovayla Niloya suyu. Dök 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 dök.
Arkadaşlar şimdi deniz kızı Barbie'yle size geliyorum.
Gel bakalım. Gel, deniz kızı Barbie de geliyor. Zeynep Asya da geliyor. Evet. Evet.
Geri gidiyor musun?
Niloya da gelsin.
Seni yakalamaya çalışacağım. Geri gitme.
Gel bakalım. Hadi gel. Gelin bakalım. Ay deniz kızı ne güzel yüzüyorsun. Çok güzel yüzüyorsun. Aferin.
Bye bye.
Bay bay. Nereye gidiyor Asya o ya? Gitme deniz kızı. Gitme gitme. Dur dur. Gidiyor Asya. Asya yakalasana. Hah, oh çok şükür. Niloya boğuluyor Asil Aslan.
Asil Aslan Niloya boğuluyor. Asya kurtar.
Kurtarmalıyım. Bak Niloya.
Evet ha. Asya. Sen nereye su taşıyorsun? Niloya boğuluyordu orada.
Deniz kızı kurtardı.
Hah, kurtuldu.
Ağlıyor.
Boğulmasın, boğulmasın.
Şimdi size kum vereceğim. Ben de bize kum vereceğim. Bakın.
Aa, kum getirmiş. Aa, deniz kızı kum getirmiş. Evet.
Su sizin mi? Kola sizin mi? Kola.
Ah. Ah Asya, ikisi de boğulacak bunların. Boğma sakın bunları.
Ama deniz kızı boğulamaz.
Deniz kızı da boğulabilir ama Niloya yüzme bilmiyor. Niloya kaldırır mısın? Bak boğuluyor Niloya.
Ya çok ağır ya. Kaldıramıyorum.
Kaldır Nilo'yu, kaldır Nilo'yu. Ah evet tamam. Ah çok şükür ya.
Boğuluyorum.
Boğulmasın, boğulmasın Niloya, boğulmasın.
Ben ah çok ağır.
Niloya boğulma Niloya. Ha Asil Aslan geliyor. Kovasını da getirmiş şimdi. Ha getirdi kovası.
Bak şimdi sana geleceğim ama kaçmayacaksın. Kaçarsan çok kızarım.
Tamam. Ne oldu, ne oldu? Tuttu bacağımı. Tuttu bacağımı. Ay.
Gelebildin mi?
Evet gelebildi. Niloya kaldı orada tek başına. Boğuluyor Asil Aslan yine. Ay bir de kafasının üstünden su döküyor ya. <laughs> Tut da kaldır, tut da kaldır. Tamam, aferin. Çocuklar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bayın.